Ellerine sağlık Agop Efendi. Güzel dikmişsin. Kumaşın yeri de çok iyiymiş ha. Vallahi bravo.
Nicedir çalışıyorum üzerinde. Bugüne kısmetmiş.
Öyle.
Buyurun siz kabinde bir deneyin bunları.
Tabii.
Buyurun. Buyurun efendim. Siz giyinin, ben hemen geliyorum.
Teşekkür ederim.
İçeride, kabinde.
Eyvallah Agop Efendi. Fuat Bey bu iyiliğini unutmayacak.
Uzun zamandır ilk defa bu kadar dinlenmiş hissettim. Kurt gibi de açım.
Belli oluyor. Ama bir dahakine sana söz verdiğim gibi kendi ellerimle kahvaltı hazırlayacağım.
Alıştırma ama. Her zaman isterim.
İste. Sen yeter ki iste. Ali Rıza!
Zamanlama müthiş. Haşmet göründü. Cayır cayır geliyor. Yaldır yaldır geliyor. Haşmet geldi. Yak meşaleleri Fiko. 3, 2, 1.
Ali Rıza! Ali Rıza!
Gel. Sakin ol. Sakin ol. Haydi. Seni çıkaracağım buradan. Dediğimi yap, tamam mı? Sakin ol. 3 dediğimde çıkacağız buradan. Benimle aynı anda. 1, 2, 3. Bekle. Bekle burada.
Ne oluyor?
Çıkmamızı beklemişler.
Ne yapacağız peki?
Dur, sakin ol.
Nereden vuruldun bakayım?
Önemli değil, önemli değil.
Ali Rıza nasıl önemli değil? Çok kan kaybediyorsun. Durdurmamız lazım.
Önemli değil. Bu iş bitti. Son çırpınışları bunlar bitti. Tamam mı?
Ne demek bu?
Sakin ol, çıkacağız buradan. Bitti bu iş.
Aptal Fuat. Kiminle oyun oynadığının farkında değil.
Erol da layığını buldu. Ama olan da benim takım elbise oldu. O kadar emek vermişsin Agop Efendi.
Daha güzelini dikerim efendim.
Agop Efendi, oyunculuğunuz da pek iyiymiş maşallah. Tebrik ederim.
Aman efendim teveccühünüz.
Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Ne oluyor lan? Haşmet nerede lan? He? Nerede oğlum Haşmet? Fiko! Ne yaptınız oğlum siz? Nerede lan? Takip etmedin mi sen Haşmet'i?
Abi sana yemin ederim evden beri takip ediyorum.
Neyine takip ediyorsun lan? Neyine takip ediyorsun? Bak bakayım bir. Haşmet mi bu? Ha? Haşmet mi oğlum bu?
Anlaşma istemişsin.
Bunca yıl dostluğumuz var ağam. Evet, hatam büyük. Affına sığınıyorum.
Af yok Ahmet. İhanetin affı olmaz. Ama aileni kurtarmak istersen karını, evlatlarını, onlara sahip çıkarım. Tabii eğer dediğimi yaparsan.
Nerede oğlum Haşmet? Gerizekalı! Fiko! Nerede lan Haşmet?
Burak. Burak eve dön. Evimize dön. Artık bitti.
Geç kaldın.
Anca gelebildim.
Sniper ne ya? Ölüyorduk ikimiz de.
Ondan haberim yoktu. Burak işini sağlam almış olmalı. Hadi gidelim buradan.
Ali Rıza ne oluyor? Murat abinin ne işi var burada?
Dediğim gibi her şey bitti Halide. Artık kuralları biz koyacağız. Hadi. Hadi gel.
Desene Fuat. Niye susuyorsun? Hoş geldin de.